Bu podcast'imizde yine çok güzel bir konudan bahsedeceğiz. Algı konuşacağız, algı filtrelerimizi konuşacağız daha doğrusu. Hepimizin hayatında aslında çok yoğun bir şekilde maruz kaldığımız bir şey var. O da şu anda muazzam bir bombardımanın içerisindeyiz. Ve algılarımız da hem kişisel olarak hem de toplumsal olarak şekilleniyor. Eski dünyadayken tabii ki bu birazcık daha farklıydı. Çünkü daha küçük dünyalarımız vardı. Örnek veriyorum, belki bir köyde, bir kasabada, küçük bir şehirde yaşıyorduk ve o algı filtrelerimiz sadece çok yakın çevremizde çalışıyordu. Yakın dünyamızda çalışıyordu. Kendimizle ilgili olan şeyler de e, devreye giriyordu. Fakat artık içinde yaşadığımız dünya, dünyayı o kadar çok tekleştiriyor ki ve algılarımız o kadar sürekli e, uyarılır halde ki biz dünyada olan her şeyi her noktada, her zaman, her an çok gerçek olarak algılamaya başladık ve bunların bazıları da bu arada çarpıtılmış algı. Çarpıtılmış algı dediğimiz şey gerçeklikle tamamen aslında gerçekliğini yitirmiş fakat bizi gerçek olarak kabul ettiğimiz olan şeyler. Yani algımız bir şekilde o dışarıda gördüğü olayı ya da nesneyi ya da kişiyi bir şekilde kendine göre eviriyor ve çeviriyor. Bunu tıpkı e, Luna Parklarda biliyorsunuz sihirli aynalar vardır. Sihirli aynalar dediğimiz aslında e, belirli şekillerde aynaların e, e, fiziki gerçeklikleriyle oynanarak sizin orada gördüğünüz şeyi bambaşka, gerçekten gerçeğinden çok başka bir şekilde görmenizi sağlayan şeydir. Aslında baktığınız şey bir aynadır. Fakat o aynadaki gerçeklik çarpıtılmıştır. Şimdi niçin bundan bahsediyorum derseniz, bu sohbetimizde istiyorum ki e, algının e, değişken olduğunu, değişken olabildiğini ve bazen bu algı yansıtmalarının bize karşı da çarpıtılmış algı olduğunun ve bu algıların içerisinde zaman zaman yorulup düşüp kırıldığımızda belki bu podcast'e denk gelirseniz ya bir dakika ya bu gerçek olmayabiliri bir kez daha size e, sorgulatabilmesi için ya da tüm dünya size başka bir şeyi söylüyorken bir dakika ya benim kalbim tam da aslında bunu söylüyor. Belki o söylediğiniz şeye, kendi söylediğinize, kendi gerçeğinize inanabilmeniz için ya da bazen kendimiz dahi kendimiz algımızı çarpıtabiliyoruz. Kendimize göre gerçeği eğip bükebiliyoruz. Bazen de en büyük kötülüğü aslında kendimize yapabiliyoruz. Dolayısıyla kendi önümüzdeki en büyük engel de kendi algılarımız olabiliyor. O yüzden birazcık bunlardan bahsetmek istiyorum size. Çok mu kavram geldi? Birazcık daha o zaman somut örneklerden gidelim isterseniz. Yıllar yıllar öncesinde e, seyahat etmeyi biliyorsunuz, çok seviyorum.
Gençlik yıllarımda da bu benim için çok büyük bir tutkuydu. Eee, ve gittiğim ülkelerden birisinde tabii ki o dönem birazcık daha böyle uzun kalma fırsatım da oluyor. Çünkü bir ülkeyi deneyimlemek, bir şehri deneyimlemek istiyorsanız orada gerçekten bir süre zaman geçirmeniz çok önemli. Eee, çoğu zaman bir ülkeye gittiğimiz zaman onu algı şeklimiz, eee, bütün pozitif yönleriyle oluyor. Örnek veriyorum, diyelim ki Paris diyelim. Hepimizin zihninde bir Paris belki illüzyonu var. Bu genel olarak deneyimlerle değişmesine e, rağmen genel olarak Paris dediğimizde zihnimizde sanki romantizmle eşleşmiştir, öyle değil mi? Ee, Paris, ah, romantizm, aman aşıklar kenti, aşıklar şehri, çok romantik mesela böyle düşünürüz. E, fakat Paris'te eğer sadece o izlediğimiz filmlerde, e, bel histuarlarda eğer dolaşıyorsak, yani tamamıyla o güzel şarkılarda, o nostaljik hikayelerde dolaşıyorsak, evet Paris bizim için çok büyüleyici, çok romantik, çok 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 olabilir ama eğer Paris'i başka bir şekilde deneyimlediyseniz Paris sizin için başka bir algıya da sahip olabilir. Ee, benim için de e, seyahat her haliyle zaten büyüleyici ve muhteşem bir şeydir. Zaman zaman e, podcastlerde ya da işte Instagram'da ya da YouTube'da bununla ilgili paylaşımlarda bulunduğumda e, bazı e, dostlarım, bazı gençler, bazı e, hemcinslerim ağırlıklı olarak bana şöyle sorarlar: yalnız gezmekten hiç korkmadınız mı, korkmuyor musunuz diye. Ben de onlara hep şöyle söyledim. Çocukluğumdan bu yana seyahat etmek, yeni dünyalar, yeni yerler keşfetmek benim için çok büyük bir heyecan ve mutluluktu. E, ve hiçbir zaman için korkmadım. Bilakis gezmek, seyahat etmek benim için heyecanların en büyüğü oldu. Şu anda bana deseniz ki Rüzgar Hocam Habeşistan'a gidiyoruz. Ah derim, tamam hemen geliyorum. Yani Habeşistan neresi diye sormam. E, Etiyopya bu arada. E, eski ismi Habeşistan ama e, yani Etiyopya'ya gitmek beni şu anda bile çok heyecanlandırıyor. Dolayısıyla tek başına gideceksin ama deseler daha da mutlu olurum. Çünkü bence bir insan kendini tek başınayken keşfediyor ve e, tek başınayken daha çok tanıyor. Tabii ki bazı noktalarda başka insanlarla birlikte kendimizi tanıyoruz. Ama e, benim için bana iyi gelen şeylerden birisi de gerçekten o solo travel denilen yalnız seyahatler. Yıllar yıllar öncesinde böyle bir seyahatimde e, sabah kahvaltısının ne kadar farklı olabileceğini o zaman deneyimliyorum. Şimdi bizim için bir e, kahvaltı dediğimizde aklımıza ne gelir? İlk önce herhalde peynir geliyor, öyle değil mi? E, domates geliyor, salatalık geliyor, biber geliyor.
Reçel, kaymak, bal, belki bunlar aklımıza geliyor. Ee, ya da işte eğer şarküteriye birazcık düşkünlüğünüz varsa belki işte sucuk geliyor, salam geliyor. Ee, ama geleneksel bir e, bu coğrafyaya ait, bu Anadolu'nun bu zenginliğine ait bir kahvaltı şekli vardır bizde. Öyle değil mi? Mesela sabah kahvaltılarını çayla yaparız. Çayı mesela e, biz genellikle ince belli bardakta içmeyi severiz. Ama işte öğrenciyken dünyayı dolaşmaya başladığımda şunu fark ettim. Her yerdeki kahvaltı algısı bu değildi. Bizdeki o zengin işte serpme kahvaltılar, Van kahvaltısı, Karadeniz kahvaltısı, Ege kahvaltısı diye birçok yerde, birçok şehrimizde, kasabamızda, bölgemizde kendine ait o aromalarla birlikte muazzam kahvaltılar varken ve en son kahveyle belki tamamlanırken bazı ülkelerde ve şehirlerde böyle olmadığını gördüm. Ve bir süre kalınca da tabii ki ister istemez o ülkede bile olsanız kendi kültürünüze dair o şeyleri özleyebiliyorsunuz. Ve çok ilginç bir şekilde seyahatimin bir döneminde artık yirmi yirmi ikinci günlerinde birisinde sabah onlarda hiçbir şey çiğ yenilmiyor ve domates yok, peynir yok, işte kahveyle başlanıyor ve yanına bir şeyler işte kızartılıyor ya da işte hamurlu bir şeyler yeniliyor. Ee, ve tatlı var. Ee, ve bunun üzerine e, dedim ki, ya, onlar da beni mutlu etmek istiyorlar tabii ki, ne istersin dediler. E, artık dedim ki yani o kadar çok, o kadar çok domatesi özledim ki. O yüzden biraz domates, biraz e, peynir, biraz biber harika olur dedim. Bu arada kültürlerinde de biber var ama Meksika biberi diye var. Yani bayağı acı chili pepper olarak var. Çok acı biber olarak var ve şöyle dediler, bir dakika, sabah kahvaltısında e, biber mi yiyeceksin? Evet dedim, biz sabah kahvaltısında biber çok güzel peynirle, zeytinle. Bir dakika, zeytin mi? Evet, zeytin. Dolayısıyla karşı tarafın bana öyle bir bakıyor olduğunu fark ettim ki sanki uzaydan gelmiş gibiydim. Benim içinse artık şurama kadar kahve ve e, e, şey dolmuştum, çörek, tatlı bir çörek dolmuştum ve dolayısıyla ya da kızartılmış işte çok şarküteri, et ürünleri yemiyorum ben. Öyle şeylerle doluydu ve bu benim için artık fazlaydı. Gözümün önünden buram buram beyaz peynir, ezine peyniri, e, ballar, kaymaklar uçuyordu. Ve şunun için bunu anlatmak istiyorum. Bizlerin aynı dünya ve aynı zamanda doğmuş, yaşamış olmasına rağmen, aynı jenerasyonda olmamıza rağmen tamamıyla kahvaltı algıları birbirimizden dağla deniz kadar farklıydı.
Ne onlarınki yanlıştı, ne benimki yanlıştı. Büyük bir olasılıkla Amerikalı bir aileye doğmuş olsaydım ya da Meksikalı, Güney Amerikalı bir aileye doğmuş olsaydım ya da Fransız bir aileye doğmuş olsaydım ya da onlar bu coğrafyada doğmuş olsalardı şu anki sahip olduğumuz algılardan çok daha farklı noktalarda olacaktık. Yıllar öncesine dair bir hikayeyi anlattığımı hatırlıyorum seminerlerimde. Sizinle de paylaşmak istiyorum. Amerika'ya e, yüksek lisansımı yapmak üzere gittim ve e, o dönemde şöyle e, ayrıldım ülkeden, e, ülkemden, canım ülkemden. Şu anda benim için mesela çok kıymetli, yani e, başka hiçbir yer benim için ülkem kadar güzel olamaz. Fakat daha öncesinde sürekli bir e, e, Amerikan rüyası, Amerikan hayali, aman Amerika'ya gidersem hayatım nasıl olur? Sürekli bir e, üniversiteden sonra yurt dışına gitme ve orada hayatını kurma gibi bir hayalim vardı. İşte diyorum ya, bir insanın nasıl algıladığı ve gerçeğin ne olduğu arasında ki en önemli gerçek onu deneyimlemesinde gizli. Ve bunu bir başkasının anlatması değil, sizin yaşamanız gerekiyor. Ee, ve yüksek lisansa gittikten sonra şöyle dedim, dönmeyeceğim ve gerçekten de iki yıl boyunca orada kalacağım ve bilet dönüş biletim yok, düşünün, ve e, hiç kimseyle konuşmuyorum. İngilizceyi yoğun bir şekilde e, konuşabilmek ve e, Türkçe'ye tekrar dilim kaymasın diye. E, bir şekilde bir dakikadan sonra, bir günden sonra tabii ki zaman farkından dolayı da e, gerçekliğiniz tamamen oranın gerçekliği oluyor. Örnek veriyorum, siz burada uyurken ben orada yeni güne başlamış oluyorum gibi. E, bir gün, yürüdüğüm bir gün bir e, caddede yürüyorum ve bir yerden İstiklal Marşımızın sesi geldi. Gayri ihtiyari, yani o kadar otomatik bir refleksle durdum. Çünkü İstiklal Marşı okunuyor ve hazır ola geçmen gerekiyor. Bütün hayatım boyunca öğrendiğim de bu olmuş. Çok ilginç bir şekilde yolun tam karşı tarafında bir beyefendi de köpeğiyle birlikte yürüyordu. Ve uzaktan bir yerden ve bu arada çok yakından bir yerden gelmiyor. Düşünsenize Atlanta'dasınız, bir yerden İstiklal Marşı sesini bir şekilde uzaktan olsa da duyuyorsunuz ve e, karşıdaki beyefendi de durdu ve köpeği de durdu dolaylı olarak. Biz çok kısa bir an da olsa yanımızdan geçen o kadar insana rağmen, çünkü onların algısında İstiklal Marşı yok büyük bir olasılıkla. Dolayısıyla onlar için yürüyüp geçtikleri bir şey oluyor ama siz, kimse size durun, hazır ola geç demese de onu şu kalpten bir şekilde hissederek duruyorsunuz ve o beyefendiyle böyle karşılıklı olarak bir ufakça tebessüm ettik. Bu aslında birbirini anlamanın getirdiği tebessümdü.
Köpeği de duruyordu. O durduğu için köpeği de duruyordu. Çok tatlı bir golden'dı, hiç unutmuyorum. Ve o an anladım ki bir dakika, aynı dili konuşanlar değil, aynı duyguları paylaşanlar anlaşır. İşte algı tam olarak böyle. Dünyayı nasıl algıladığımız, şeyleri, nesneleri, insanları, olayları nasıl algıladığımız bütün gerçekliğimizi değiştirebiliyor. O günden sonra benim işimde, içimde çok netleşen bir şey oldu. Birincisi, evet, izlediğim filmlerde, belki dinlediklerimde bambaşka zihnimde bir Amerika canlandırmıştım. İşte macera dolu Amerika, işte fırsatlar ülkesi gibi. Ama oraya gittiğimde aslında çay kaşığının bile benim için ne kadar kıymetli olduğunu fark ettim. Sabahları domates ve peynir <laughs> yemenin ne kadar güzel bir şey olduğunu. Tabii ki bütünüyle her şey dört dörtlük değil. O yüzden bir paket olarak aslında alıyoruz ama dediğimiz şey şu: ben bundan ne öğrenebilirim bakış açısı da aslında bizim algımızı şekillendiriyor. Şimdi bunu belki birçok yerde görmüşsünüzdür. Yıllardır eğitimlerimde hep e, gösterdim. E, öğrencilerime ders verdiğim zamanlar, algı yönetimi e, üniversitede anlattığım zamanlar paylaştım. Bu fincanı görüyorsunuz. Ve ben size diyorum ki fincanın kulbu solda. Fincanın kulbu mutlak olarak solda. Öyle mi? Öyle mi görüyorsunuz? Ya da şu anda podcast tabii ki dinleyenler göremiyor ama şu anda gerçekten solda. Dediğime inanın. Tam olarak solda. Ama eğer beni YouTube üzerinden izliyorsanız muhtemelen şunu diyorsunuz. Hayır. Aslında kulbu sağda. Ben de diyorum ki hayır, sen yanlış biliyorsun. Bak yanlış yapıyorsun. Bak hep bunu yapıyorsun. Bak hep aynı şeyleri yapıyorsun. Hayır. Bardağın kulbu, fincanın kulbu solda. Bak sana diyorum. Bak bu hatayı hep yapıyorsun. Solda diyorum sana. Kendi gerçeğimi size doğru kabul ettirmeye çalışıyorum. Ve bu arada siz de oradan bakıyorsunuz ve diyorsunuz ki hayır hocam, evet hocasınız, size saygım var son derece. Ama bardağın, fincanın kulbu solda değil. Fincanın kulbu tam olarak sağda. Bakın hocam, siz yanlış biliyorsunuz. Artık sizin jenerasyonun gerçekleri geçti.
Yani artık bu yok hoca sağda, ben de hayır, hayır inat ediyorum. Hayır, solda. Siz gençler var ya, bu Y jenerasyonu, J, Z jenerasyonu, artık ne jenerasyonuysa bilmiyorsunuz. Solda dedim mi solda. Yani bunu görmemek için artık kör olmak gerekir. Solda. Siz diyorsunuz ki ya hayır ya sağda. Şimdi bu savaş sonsuza kadar devam edebilir. Çünkü evet, gerçekte de tam olarak şu. Bana göre sağ, solda, size göre sağda. Ama ne solda, mutlak solda, ne de mutlak sağda. Şimdi bu yüzden bazen birbirimize yaptığımız şey de tam olarak bu oluyor. Kendi gerçeğimi tek gerçekmiş gibi kabul edip, kendi algımı daha doğrusu tek gerçekmiş gibi kabul edip, bu bana göre demek yerine karşıdaki kişiye hayır sen yanlış biliyorsun, sen zaten ne bilirsin ki, senin saçın uzun, aklın kısa gibi toplum içerisinde de birçok şekillendirmeyle bunu hayır benim dediğim doğru, hayır benim inancım doğru, hayır benim fikrim doğru, hayır ben doğruyum noktasına kadar götürüyoruz. Bu bir noktadan sonra eğer toplumsal olursa biz haklıyız, bizim dediğimiz doğru, biz en doğrusunu biliriz noktasına kadar gidebiliyor. Halbuki diğer taraftan baktığında da diyor ki ya hayır ben haklıyım, tabii ki ben haklıyım, ben doğruyum. Ne sen doğrusun ne ben doğru. Çünkü doğru dediğimiz şey bile dönemden döneme, kişiden kişiye, zamandan zamana göre bile değişiyor kıymetli dostum. Şu anda beni dinleyen tüm kıymetli dostlarım, dünyayı dolaşmak neden çok önemli biliyor musunuz? Sadece çentik atmak için değil, sadece arkadaşlarınıza ben şu kadar ülke gezdim, ben bu kadar yer gezdim demek için de değil. Sadece Instagram'da bak gördün mü ne kadar aslında geziyorum demek için de değil. Dünyayı gezmek, görmek, başka kültürleri tanımak, dünyamı genişletmek için önemli. Ve dünyanız ne kadar genişlerse o zaman algınız da genişliyor. Ve bu sefer diyorsunuz ki sen de haklısın. Kulp ne solda ne de sağda. Kulp tam olarak senin baktığın yerde. Ve bu sefer baktığın hiçbir şeye körü körüne yapışmıyorsun. Evet inandıkların oluyor. Evet ideallerin oluyor ama biliyorsun ki bunlar senin, senin bakış açın, senin algın. Peki bir diğer taraftan bu algı filtrelerimiz bazen bizi başkalarını paketlemekte de kullanılıyor. Örnek veriyorum işte diyoruz ki bütün kadınlar yalan söyler. Bütün erkekler aldatır.
Bütün şunlar şöyledir, bütün buralılar böyledir. Genellemelere kadar bizi götürebiliyor. Ve dolayısıyla bu algı filtrelerimiz öyle çalışıyor ki, tıpkı Einstein'ın da söylediği gibi ön yargıyı parçalamaktan daha zor da oluyor. Halbuki dünyayı genişlettiğimizde, başka insanları dinlediğimiz, başka fikirleri okuduğumuzda kendi fikrimizden, kendi inancımızdan, kendi doğrularımızdan vazgeçmiyoruz. Sadece şunu söylüyoruz. Başka dünyalar da olabilir. Bazı insanlar sabah kahvaltısında domatesi pişirerek yiyebilir. Bazıları da çiğ yiyebilir. Bazıları zeytini akşam aperatif yanına alabilir. Bazıları zeytini sabah kahvaltısında zeytinyağıyla ekmeğine bana bana yiyebilir. Kimimiz sabah mutlaka çay deriz, kimisi de günü filtre kahveyle başlar. Algı filtrelerimiz bu şekilde dizayn oluyor. Fakat derseniz ki hocam kişisel algılarımızın haricinde eğer bir ülkeyi, bir kültürü değiştirmek istiyorsanız neyle oynamak gerekiyor? Algılarıyla derim. Çünkü kültür D N A'sını, algı D N A'sını bir ülkenin, bir kültürün bozduğunuzda artık her şeyini bozabilirsiniz ve değiştirebilirsiniz demektir. O yüzden kendini tanımak, her noktada diyoruz ya, ey insan kendini tanı. Delphi Tapınağı'nın tepesinde yazan o cümle, ey insan kendini tanı. Her şey aslında bunun içinde geçerli. Eğer siz algının ne olduğunu bilir, filtreleri görebilirseniz, inandıklarınızı, gerçekliklerinizi manipüle edilmemesini de sağlayabilirsiniz. Eğer ki algının ne olduğunu bilmiyor, algı yönetimini bilmiyorsanız, o zaman ne şekilde manipüle edildiğimizi de bilemeyebiliriz. O yüzden ey insan kendini tanı. Bugün biraz algılardan bahsettik. Ne kadar değişken olabileceğinden bahsettik. O yüzden kendi gerçeklerinize bilginin ışığında, bilimin ışığında, görgünün ışığında, tarihin ışığında sahip çıkınız efendim. Hayata güçlenerek, bilginizle, görgünüzle, dünyayı daha geniş algılayarak stilinizi ve ışığınızı yansıtın. Yeni podcast'te görüşmek üzere.